Selamlar herkese, yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugün yine anılarıma devam ediyoruz. Bugün yine sizi uzaklara, yani liseye götürüyorum. Bu belki de duyup duyabileceğiniz yani böyle en aksiyonlu anılarımdan birisidir yine. Ki yani günün sonunda pek iyi bittiğini de söyleyemem açıkçası. Cidden yani kötü bir gündü benim için. Biz abi lisedeyken normal, sessiz, sakin, hiç kimseyle arasında bir sıkıntı olmayan normal bir ekiptik. Sınıftaki ekipten bahsediyorum. Ama iki tane çocuk vardı. Bunlar birazcık başına buyruktu böyle. Değişik tiplerdi. Hani böyle hep bir olaylı olma, işte hep bir olaya karışma gibi bir hevesleri vardı. Önce bunlar bir aklınızda kalsın. İki tane çocuk var, hep böyle burnu boktan çıkmasın diye uğraşan birileri. Bir daha bizim okulda tekin olmayan birkaç tip çocuk vardı. Adını da vermeyeyim. X kişisi olsun, Ahmet olsun, diğeri de Mehmet olsun. Bu Ahmet'le Mehmet yakın arkadaş ama bir o kadar birbirini sevmeyen kişiler aslında. Hani ateş ve barut aslında, tamam mı? Hani iyi ikililer ama çok da muhatap olmayı sevmiyorlar birbirleriyle. Hep böyle ters falan düşüyorlar. Her böyle kavga çıktığında mesela bir anda sınıfta veya okulda diyeyim daha doğrusu yirmi kişi onun arkasında, yirmi kişi onun arkasında oluyor. Yani aralarında bir savaş çıksa okulda otomatik olarak abi iç savaş çıkacak ve bu hocaların bile haberinin olduğu bir mevzu. Yani artık hocalar bile çözüm aramaya başlamıştı bunun için. Çünkü gerçekten hani ikisinin de böyle arkası bayağı sağlamdı. Okul dışında falan mesela aşırı olay çıkarabilecek tipler zaten ilerleyen zamanlar anlayacaksınız. Belki thumbnail'ı çoktan yazmışımdır bile zaten. Neyse abi. Bizim sınıftaki bu iki tane dangalak da hep böyle bunların yanında falan takılmaya çalışıyordu. Durmadan bunların işte yanına sokulup bunlarla yakın olmaya çalışıyordu. Yani ikisini birden kovalıyor abi, tamam mı? Artık hangisiyle yakın olsak diye. Maksat ne söyleyeyim işte, hani okulda böyle bak işte bunlarla takılıyor. İşte arkaları sağlam imajını yaratmak. Abi bizim okulun bir olayı vardı. Bizi her gün, gerçi ne her gün lan, her gün cuma namazım var. Her cuma abi okulun kapılarını açıp bizi camiye gönderiyordu. Biz namaz kılmaya falan gidiyorduk. Bu iki tane çocuk da geliyordu. Tabii ekibi falan da geliyor. Ekibi dedim yani arkasında o cesaret aldığı kişiler falan diyeyim. Ama bunların hani kimsenin dinine karışmak gibi olmasın. Cuma ile namazla niyazla işi olmayan kişilerdi. Bunlar yani caminin falan avlusunda bekleyip daha sonra okula dönen tipler. Yani hiç dediğim gibi o aylar tamamen sadece hani dışarı çıkıp da serseri soytarılık yapmak. Abi bunlar çıkıyor işte birbirine falan bulaşıyor. Takılıp eğleniyorlar cami avlusunda. Daha sonra namaz bittiğinde sanki cumadan gelmiş gibi geri dönüyorlar. Abi bir gün bunlar yine çıktığında yine avluda falan kaldılar. Camiye girmediler. Abi caminin içinden bir baktım bunlar böyle bir hafif yaklaştı birbirlerine. Hani birbirlerine şaka yaparken şakanın birazcık dozunu kaçırdılar. Abi bunlar bir anda kavga edecek duruma geldi. Bir anda böyle kırk kişi falan hani cami avlusunda yirmi orada yirmi orada bir yakınlaşma oldu. Lan dedim bunun sonu hiç iyi değil. Abi belki bilirsiniz böyle eğer illegal işle çok fazla karışırsanız, bu tarz böyle tekin olmayan tiplerin yanında bulunduysanız bilirsiniz ki iki olasılık vardır abi. Ya direkt olarak grup kavga eder, tamam mı? Ya da bunlar Birebir versus atar. Bunlar abi kapışmaya başladı. Cami avlusundan çıkıp, tamam mı? Daha sonra isimleri zaten sansürlemiştim Ahmet Mehmet olsun diye. Abi Ahmet Mehmet'in orada bacağına tak diye bıçağı sapladı. Ama ben görünce ben titredim var ya. O kadar hani böyle insanın içini acıtan bir şey ki. Ben görür görmez hani bir elim ayağım boşaldı. Normalde ben kandan falan korkmam ama hani öyle bir hareket yok çünkü. Bir insanın baldırına tak diye bıçağı saplamak aşırı sert bir hareket. Abi telefon çaldı. Neyse <laughs> devam edelim biz konumuza. Dediğim gibi bu bıçağı taktıktan sonra benim orada hatlar bir anda kesildi böyle. Sadece durup izliyorum. Sonra bunları falan ayırdılar. Bunlar bir daha aldı. Abi çocuk bacağını tutarak okulun içine girdi. Ulan dedim şimdi ne olacak acaba, onu merak ediyorum böyle. Yani bu çocuğun illa dedim o bacağından dökülen kan fark edilecek. Otomatik olarak olay çıkacak. Abi çocuk çıktığı gibi direkt olarak bizim sınıfa girmez mi? Bizim sınıftaki o iki tane aptal, onları da Hasan ve işte ne diye kodlayalım? Emre diye kodlayalım. Şu an cidden kodlamak istiyorum. Çünkü cidden isimlerini hiç vermeye niyetim yok. Ve Hasan'la Emre'nin yanına geldiler abi. Hasan'la Emre de işte o kanka ne oldu falan filan işte hemen işte biz de karşılık verelim falan tribine girdi. Abi bir anda bütün lise bizim sınıfa döküldü abi. Görmen gerekiyor. Okulun bütün belalı tipleri, bütün belalı tiplerin yanına takılan kızlar olsun, diğerleri olsun, diğer meraklılar olsun. Bir anda normalde kuş uçmaz, kervan geçmez dediğin sınıfa yüz yüz elli kişi birden doldu abi. Tüm okul bir anda sınıfa dolmuş. Çünkü niye? Adam bıçaklandı. Adam dediğim artık hangi ismini kodladığım çocuksa artık kafam çok karıştı gerçekten. Abi daha sonra tabii ki de müdürün bundan haberi oldu. Gerizekalı bacağına düzgün tampon yapmadığı için kanlar aka aka salak bizim sınıfa çıkmış. Bir de yetmezmiş gibi abi üstüne sınıfın tamamı yani yetmezmiş gibi bir de okulun tamamı toplanınca oraya, oranın başına otomatik olarak abi müdür bir şeylerin farkına varmış. Direkt olarak sınıfa geldi zaten. Bir de şöyle bir trip var ki ben bunu hep anlatıyorum. Müdür bana karşı aşırı böyle kompleksli bir insan olduğu için direkt bana baktı böyle, hani benden şüphe etti. Bu sefer dedim vallahi benim bir alakam yok amına koyayım. Ben sadece uzaktan bakıp mevzuyu izleyen biriyim. Abi çocuğu aldı aşağı götürdü. Daha sonra o iki tane çocuk da aşağı indi. Çünkü sonuç olarak onun da yanındalardı. Okulun kalabalığını falan dağıttı. Bak bizim olduğumuz koridor full dolmuş. Tüm okul oraya yıkılmış. O çocuk da abi direkt olarak çocuğa taktıktan sonra bıçağı kaçmış. Neyse abi. Daha sonra baktım müdür odasından bunlar iki üç saat boyunca hiç çıkmadı abi. Çocuğun ailesi falan gelmiş. Diğer çocuğun ailesini aramışlar. Bir türlü haber alamıyorlar abi, yok. İmkan yok. Bir şekilde yani çocuğu bulmaya çalışıyorlar çünkü bu bir adam yaralama suç yani. Bu artık on on beş yıl yersin, o kadarını bilmiyorum. Abi bugün öyle geçti. Diğer gün bu çocuk yine okula geldi. Bıçaklanan çocuk. Yani bacağındaki bıçak yarası herhalde aşırı abartacak durumda olmadığı için çocuk okula geldi. Ve bizim bu sınıftaki iki aptalla Hasan'la Emre'ye takılmaya çalışıyor. İşte onların yanında falan. Tabii tüm okulda bunların peşinde. Bizim bu Hasan'la Emre de abi artık bu çocuğun arkasına güvenerek işte kanka asarız, keseriz, şöyle yapalım, böyle yapalım, çıkışta gidip evini basalım, işte yok tanıdıklarını dövelim falan diye ahkam kesiyorlar böyle, hani asıp kesiyorlar. Halbuki öyle bir şey var ya götleri falan asla yemez. O kadar cesaretli adamlar değiller bir kere. Hani çocuğun arkasına güveniyorlar. Hani bu bildiğin başkasının şeyle gerdeğe girmeye benzer. Neyse abi.
Bunlar böyle bayağı diklendikten sonra okulda işte iki üç tane bu çocuğun samimi olduğu kişiyi dövdüler sıkıştırıp. Abi ayıp bir şey bu bildiğin. üç dört kişi bir kişiyi döversen hani bu delikanlılık değildir. Bu bayağı şerefsizlik, kahpeliktir. Bunu sırtlanlar yapar, çakallar yapar. Hani bu ayıp bir şey. Daha sonra bunu yaptıktan sonra etrafta aslan gibi gezemez. Neyse. Abi daha sonra bu bu çocuğun yakınlarının dayak yediğini öğrenince o bıçağı takan çocuk direkt olarak abi demiş yani ben bunları yaşatmayacağım bu saatten sonra. Hani çevresi çok pis birisi olduğu için hani cidden yapacak potansiyele sahip birisi abi. Neyse daha sonra okula haber göndermiş abi. Ben çıkışta onları bunu yaptığında pişman edeceğim diye. Abi bunlar bir göt olmaz mı? Toplasam bunlar yirmi yirmi beş kişi, tamam mı? Hepsinde cesaret yok böyle bir şeye. Adamlar Allah bilir kaç kişi. Son iki ders beden, tamam mı? Beden dersinde top oynamamıza izin vermedikleri için, çünkü biz her seferinde okulun bir camına indirdiğimiz için artık top vermiyorlardı bize. Ben çok kazmaydım. Gaza geldiğimde çok fazla sert vuruyordum. Yani kazmalıktan kastım kötü oynamak değil. Önceki anılarımda bilirsiniz ki tek başıma ben şampiyon yapacaktım takımı. Tabii bir sıkıntı oldu. Onu dinleyenler hatırlar, dinlemeyenler gidin dinlesin zaten. Neyse abi. Bize top vermedikleri için biz de hep oturuyorduk. Abi daha sonra bu ikisi beden dersinde benim olduğum yere yakın durup konuşuyorlar. Aslında hedeflerini söyleyeyim mi? Olayı bana duyurmak. Hani ben de gidip bir sorayım ne oldu falan diye. Çünkü ben biliyorum abi. O olaydan uzak durmam lazım. O şey ben niye başımı belaya sokayım ki abi? O iki mal gidip de başını belaya sokmaya kalkmış. Benden niye gidip de milletin derdiyle uğraşayım? Ne yapalım ne edelim? O kadar artık tırsmışlar ki mevzudan. Normalde bıçaklanan çocuk otomatik olarak haklıyken tabii daha sonra onun yakınlarını dövünce o da haksız oldu da işte özür dilesin, araya aracı sokalım, şunu yapalım, bunu yapalım, aracı olarak birilerini arıyorlar. Abi durmadan yukarı çıkıp böyle birileriyle falan konuşuyorlar işte özür dileyelim, şöyle yapalım, böyle yapalım diye. Abi çocuk haber göndermiş, açık açık söylemiş. yüz kişiyle geleceğim, onları oradan çıkarmayacağım diye. Abi düşünsene yüz kişi seni dövmeye gelecek. Belki de öldürmeye. Abi bu daha sonra Hasan'la Emre yanıma geldi. Bana akıl soruyorlar. Kanka biz böyle böyle bir şey yaptık. Bunlar yüz kişi gelecek. Bizi bu işten sıyır. Ulan dedim. Döverken bana mı sordunuz çocukları? Bu aptalların yanında o kadar gezerken ben size takılmayın derken bana mı sordunuz yaparken? Ben dedim sizi nasıl kurtarayım oğlum dedim. Oradan bakınca dedim arkamda silahlı bir ordu mu görüyorsun? Ya da dedim benim de o kadar çevrem mi var? Lan ben kendi haline takılan, oyununu oynayan, dersini çalışan normal bir öğrenciyim. Benim hiç kimseyle bir derdim yok. Ben etliye sütlüye karışmam. Bana dokunmayan yılan bin değil iki bin yıl yaşasın. Sen ne anlatıyorsun? E kanka sen işte zeki adamsın, yaparsın, edersin, çözersin bu durumu, halledersin, bizi bu işten sıyırırsın falan. Dedim yapacak tek şey var. Ya bu durumu okul dersine söylersin, tamam mı? Okul dersi bir şekilde okulun çevresini, güvenliğini sağlar. Ya direkt gidip polisi ararsın. Ya da gidersin anneni babanı ararsın. Gelin beni okuldan alın dersin. Başka bir ihtimal var mı? Yok. Ben bu fikri verdim. Yok kanka işte bizi yalnız bırakma, biz yirmi kişi falanız. Onlar yüz, yüz elli kişi gelse ne yazar? İşte adam başı beş kişi kalıyor. Bir şekilde döveriz. Ben de kalıplı birisi olduğum için ve o zamanlar tekvandoya gittiğim için hani harbiden beş tane adamı dövecek potansiyele sahibim. Bunlar sanıyor ki yani ben adam döve döve böyle şey O koridoru açacağım. Hani bildiğin yüz tane minyonun geldiğini düşün. Daha sonra sen gidiyorsun Lux ultisi ata ata orayı yarıyorsun, böyle millet geçecek. Dedim böyle bir şey mümkün mü oğlum, sen salak mısın? Abi bir bakalım ne oldu. Bunlar benim yanımda konuşa konuşa olay hakkında işte bağıra bağıra bir şeylerden bahsedince o diğer belalı çocuğun yakının olanlar, yani okuldaki arkadaşları direkt olarak rapor vermiş abi. Okulda böyle bir çocuk var. Sonuç olarak beni tanımıyorlardı adam akıllı. Çünkü ben dediğim gibi etliye sütlüye karışmayan birisi olduğum için de fazla tanınmıyorum da o kadar. Hani belalı tiplerin içinde değilim en azından. Yoksa nasıl diyeyim, okul takımından falan çok tanınan birisiyim de. Böyle böyle birisi var. Bu da onlara dahil. Abi otomatik olarak ben ve bir arkadaşım, onun adı da Furkan'dı, onun gerçek adını verin bari. Kara listeye yazıldık abi. Bu dayak yiyecek iki üç tane enayinin yanı sıra biz de geldik. Biz toplamda beş kişiyiz. Adamlar söylentiye göre yüz kişi. Abi zilin çalmasına son dakikalar. Artık dedim bu iş bayağı ciddiye binmeye başladı. Okulun normalde üç metrelik duvarlarından dışarıyı göremezsin abi. Tabii ben nasıl çıkılacağını bildiğim için de rahat rahat bakabilecek durumdayım. Abi kafayı bir uzattım. Harbiden okulun etrafında hiç tekin olmayan kişiler var. Dedim sıçtık. Bizim buradan çıkışımız yok. Okulun etrafını, o kocaman okulun etrafını bildiğim böyle çember gibi çevrelemişler ve çıkmamızı bekliyorlar. Çıktığımız gibi bizi artık dövecekler. Ellerinde sopalar, muştalar, zincirler, onlar bunlar, daha bıçak bıçak vardır saymıyorum bile. Dedim abi buradan çıkışın iki yöntemi var. E dedim polisi arayacağız beyler. Polisi aradıktan sonra burada polis eşliğinde konvoy yaparak çıkacağız dedim. Ya polis bunları toplayacak ya burada öleceğiz ya da olayı en azından idareye söyleyeceğiz. Onlar bir yöntem bulacak ki onlar muhtemelen polis arayacak. Başka bir olasılık yok. Kanka diyor işte bir çaresi yok mu? Adamlara saldıramaz mıyız? Oğlum dedim enayi misin? Bak bu kadar enayi bir insan. Hani kavgadan anlamayan bir insan. Dedim yirmi kişi toplansak yüz elli kişi yüz kişi nasıl döveceğiz oğlum? Sen kafan mı güzel, manyak mısın dedim. Abi zil çaldı. Daha ben okulun kapısından çıkmaya yeltenmeden beş altı tane çocuk okulun içinden bunlar üstümüze doğru gelmeye başladı. Bu iki tane bu olaya karışan aptala saldırdılar. Bunları yere yatırıp dövmeye başladılar. Baktım bir tanesi arkamdan böyle hani Lee Sin'in Q ile gelişi gibi uçacak. Ben de yanımdaki arabanın aynasından fark ettim bunu abi. Arkamdan hani birinin geldiğini fark ettim. Sağa çekildiğim gibi çocuk boşluğa düştü abi. Tekmeyi koyduğum gibi bir koşmam var. Hani sanarsın abi ulti açmış Master Yi gibi. Ama böyle bir koşu yok yani. Hani o an beni olimpiyatlara soksan altın madalya getirmezsem adam değilim. Ama nasıl hızlı koşuyorum abi. O okul çevrelen adamların içinden bir koşum var. Koşarken bu arada iki üç tane yumruk da yedim, açık konuşayım yani. iki üç tane salladılar bana da ama dengem dağılmadı. Zaten dengem dağılsa yere düşsem oradan benim var ya ölümü çıkartırlar.
Abi ben oturduğum bölgeyi aşırı iyi bildiğim için böyle hani sokak aralarını geçtim artık böyle binalardan diğer binalara geçişim mesela ba- bina bahçelerinden diğer bahçelere falan, sitelerden sitelerin çıkışına, sitelerin gizli çıkışlarına, hani kapı haricinde demir parmaklı olsun veya ne bileyim o duvar olsun, her tarafından çıkacak yöntemi iyi biliyorum. Hani benim bulunduğum bölgeye, bulunduğum mahalleye gözüm kapalı koy, her yeri çok iyi biliyorum abi. Lan ben bu yöntemleri kullana kullana eve ulaşmaya çalışıyorum. Yok abi, adamlar mahallenin bütün her yerini çevirmiş. Böyle bir şey olamaz. Her sokağın başında iki tane çocuk duruyor ki hani gelenleri bunlar çevrelesin diye. Aldığım bilgiye göre daha sonra aldım bu bilgiyi. Abi çocuk okulun çevresine yüz elli kişi, okul dışına elli kişi, iki yüz adam çağırmış. Ulan azıcık karakterli olsan beş kişiyi dövmek için yüz elli iki yüz kişi getirir misin lan sen? Madem çok delikanlısın oğlum, getirirsin bir beş kişi. Biz de beş kişiyiz. beşe beş kapışırsın. Bak burada açık konuşalım. Ben şimdi kendimi mahalle abisi serseri gibi göstermek istemiyorum. Olanı söylüyorum. Delikanlılığın raconunda olan bir şey. Teke tek çıkarsın, ya döversin ya dövülürsün. Bu kadar basit. Senin bu kadar adamı koyman mantıklı mı sence? Abi biz koşmaya devam ediyoruz. Tam koştuğumuzda önümüze bir tane araba durdu. Abi adamlar arabayla bile gelmiş. Böyle bir şey olamaz. Ama benim yanımdaki Furkan da aşırı güçlüydü bu arada. Şerefsiz benden on kat belki güçlüydü. Koşarken çocuğa attığı yumrukla beraber koşmaya devam ediyoruz abi. En son izimizi kaybettirdik. Bir şekilde bahçelere girdim, soktum, çıkardım tabiri caizse. Eve girdim abi. Ama eve girdiğimde var ya arkama on defa bakıyorum lan diyorum acaba binaya girdiğimi gördüler mi? Acaba diyorum hani biri farkına varır mı? Abi girdim. Daha sonra yukarıdan camdan bir baktım. Hala bunlar etrafta bildiğin devriye geziyor, bizi arıyorlar. Lan dedim böyle iş mi olur? Abi gittim polisi aradım. Dedim burada böyle böyle. Ben Bağcılar'da okudum, onu da söyleyeyim bu arada. Zaten Bağcılar'ın ne kadar belalı bir yer olduğunu biliyorsunuz aslında. Hatta bu kadar belanın da nasıl yaşandığını farkına varmışsınızdır. Böyle böyle dedim. Bağcılar'da okul çıkışında önümüz kesildi. yüz elli kişi her yerde karış karış bizi arıyor. Abi daha sonra bir baktım Yunus polisler artık gezmeye başlamış etrafta. Camdan bakıyorum hani polisler devreye atıyor bildiğin. Abi en az yirmi yirmi beş kişi çevirdi bunlar, gözaltına aldı. Çocuklar bu arada bizden büyük, onu da söyleyeyim. Biz o zaman lise dörde geçmiş miydik? Lise dördün başı değil. Lise üçün sonuydu herhalde. Yani on altı on yedi yaşındayız. Gelenlerin hepsi on dokuz yaşında, yirmi yaşında büyük kişiler. Abi beş tanesinin belinden silah ve geri kalan yirmi otuz kişinin cebinde full bıçak dolu. Diğerlerinde sopa, muşta bu tarz silahlar var. Abi daha sonra lan bilgisayardan bir ses geldi. Neyse önemsemiyorum bunu. Daha sonra bu olayın elebaşı olan iki çocuğu hem bıçaklayanı hem bıçaklayanı onun haricinde gözaltına aldıklarını ve bununla beraber bizim bu sınıfta aptallığa karışan iki malı da polis alıp karakola götürmüş ifade için. Neyse ben eve geçtim. Dedim günü güzel yırttık. Herhangi bir sıkıntı yok. Tek parça halinde eve döndük. İki tane sırtıma yumruk yemişim. Önemli değil. yüz elli kişinin arasından çıkabilecek baba yiğit sayısı yani bir elin parmağını geçmez diye.
Normal abi geçtim. Huzurlu bir akşam. Hiçbir sıkıntım yok. Zaten sınav zamanında değiliz. Hani kafa zaten rahat. Açtım abi bilgisayarımı. Girdim sıraya. LoL gireceğim. Lobi ekranındayım. Ve Diamond bir Elo'dayım. Hani maç dodge'lamak aşırı kötü bir şey. Hani maç dodge'lamak istemiyorum, tamam mı? Abi kapı çaldı. Lobideyim. Kapıya bakayım dedim. Kapıda karşımda iki tane polis. Osman Yılmaz Ballı. Buyurun benim dedim. Bizimle karakola geleceksin ifade için. Ananı avradını. Bak hiçbir şey umursamıyorum, tamam mı? Bugün olay çıkmış olabilir. Bugün dayak yemenin eşiğinden kurtulmuş olabiliriz. Polisler gelmiş olabilir. Polis beni götürecek olabilir. Ama ben Diamond bir Elo'dayım. Bir maç daha kazanırsam seriye çıkmama son bir maç kalacak ya. Seri maçımdan bir önceki maçtayım ya. Sen ciddi olabilir misin ya? Ben şu maçı kazansam seriye çıkacağım. Seriden bir önceki maç değil, kafam karıştı. O maçı kazansam ya seriye çıkacağım ya da bir L P L iki L P L seriye çıkamayacağım. Hani sen benim yarı yarıya seri maçımda beni gidip de karakola mı götüreceksin? Sen kafayı mı yedin ya? Abi adama durumu da açıklayamam. İşte evde kalmalıyım, işim var. Hani durumu nasıl açıklayayım ki? Abi seri maçıma az kaldı. Diamond bir serisine çıkacağım. Beni bırak. Bırak yarın ifademi alacaksın al. Ben şu Diamond bir serisine bir çıkayım diyemem. Abi mecbur <laughs> maçı da dodge'ladık. üç L P'miz de gitmişti. Hatta üstünde bir de ban yemiştim. Tabii daha sonra ailem de tabii bir anda ayaklandı. Böyle hayırdır seni işte ne diye istiyorlar falan filan. İşte oğlunuz kavgaya karışmış diye. Hani bana sordular kavgaya mı karıştın diye. Hani oradan bakınca hiç öyle bir tipim var mı dedim kavgaya karışacak kadar. yüz elli kişiye karşı hem de. Abi daha sonra karakola gittim. İfade verdim. Olayı direkt tüm çıplaklığıyla anlattım yani. Okulda böyle bir olay olduğunu. Daha sonra bu iki tane aptalın gelip de beni olaya dahil edip akıllarınca ne düşünüyorlar söyleyeyim mi? Hani biz karşımızda yüz kişi var. Biz mesela beş kişisek eğer karşımızda yirmi kişi olur adam başı. Eğer yanımızda bunlar dahil olursa otomatik olarak adam başı beş kişi azalır. İşte rakip eleriz. İşte birazcık daha böyle peşimizden gelecek adam sayısını azaltırız falan filan. Dedim anlattım böyle bile benim olayla ilgimin olmadığını aslında. Tamamen bu gerizekalıların hani hedef şaşırtmak olduğunu falan söyleyince polis ifademi alıp beni yolladı. Ki bu da yani ilk ifade verişim oldu hatta, bir bu eksikti zaten. Daha sonra ne oldu diye soracaksanız da eğer o iki tane çocuk okuldan atıldı. Onun haricinde benim sınıfımdaki bu iki aptal da iki hafta okuldan uzaklaştırıldı ki ben olsam ben bunları da atardım. Daha sonrasında abi biz yine etliye sütlüye karışmadan hem böyle olaya karışmış hem de okuldan atılmamış, okulda herhangi bir yaptırıma maruz kalmayan birisi olarak da bu sefer okulda herkesin korktuğu bir tipe dönüştüm bir anda. Ama bir kere de kimseye karışmadım. Aslında bir kere birine karıştım. Onu da zaten ilerleyen anılarımda anlatmayı planlıyorum. Video bu kadardı. Nereden baksanız bir on beş veya on altı dakika falan konuştum.
Bak kardeşim, videoyu buraya kadar izledin. Bu videoyu izledikten sonra bu videoyu yüzde yüz beğendin. O yüzden hemen aşağı çekip bir like'ını atıyorsun. Abone değilsen diye sormayacağım çünkü abonesin zaten. Eğer bu dakikaya kadar olmadıysan da sana yani bir şey demiyorum. Allah seni ıslah etsin diyorum gerçekten. Hatta geçen videomda on yedi falan yazdırmıştım. Yazan üç beş arkadaş da vardı. Bunda yine bir şey yapalım ya. Bence bir kaç yazın? otuz bir yazın lan. <laughs> Harbi otuz bir yazın. Bakalım kaç kişi bunu duymuş olacak ve yazmış olacak, merak ediyorum. Dediğim gibi video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hazır okullar açılmışken asla ve asla kimseye karışmayın abi. Oturun dersinizi çalışın. Yürüyün gidin, işiniz var lan sizin. Okul, ders, sınav, üniversite, meslek. Sakın kimseye karışmayın.